Hatay Büyükşehir Belediyesi geleceğin mimarı olan öğrencilerin ruh ve beden gelişimlerine katkı sunmaya devam ediyor. Bilgi ve kültür birikimi yüksek nesillerin yetişmesi için kalıcı hizmetlerin altına imza atan Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Reyhanlı Aalen Dostluk Anadolu Lisesi'nde çalışmalar gerçekleştirdi. Çelik konstrüksiyon imalatı yapılarak sandviç panel ile basketbol sahasının üzerini kapatan Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri, basketbol sahasına ait zeminde beton ile yüzey sertleştirici uygulayarak çizgileri yeniledi. Ekipler aydınlatma ve elektrik işlerinin de yapıldığı sahada ayrıca kadın ve erkek olmak üzere iki adet soyunma odası, dört tuvalet ve iki adet lavabo imalatı çalışması gerçekleştirdi. Ayrıca sahanın etrafını korumak amacıyla iki buçuk metre yüksekliğinde seksen beş metre uzunluğunda istinat duvarı yaparak üst bölgesine koruma teli yerleştiren büyükşehir ekipleri hava şartlarından etkilenmemesi için sahanın etrafını brandalar ile kapattı.